Ceza hukukunda avukat tercihi, hukukun diğer tüm dallarında olduğu gibi önemlidir. Basit bir dille anlatmak gerekirse, ceza hukuku, neticesi itibariyle hürriyeti bağlayıcı cezaları bünyesinde barındırdığından ve mahkeme tarafından verilen ceza sabıka kayıtlarınıza işleneceğinden çalışmayı düşündüğünüz ceza avukatının kim olduğu daha da önem arz edecektir. Bu nedenle ceza hukuku anlamında sanık, şikayetçi veya mağdur olunması halinde söz konusu cezai işlemlere dair tüm süreçlerin yönetim ve takibinin yapılması işlemleri alanında uzman bir ceza avukatı tarafından yapılmalıdır. Özellikle soruşturma evresinde emniyet ve savcılık tarafından alınacak ifadelerde, ifade öncesi müvekkilin bilgilendirilmesi ile ifadede bizzat hazır bulunulması hususu, müvekkile karşı hukuka aykırı sorgu yöntemlerinin uygulanmasının önlenmesi dahil, hazırlık aşamasında ve sonrasındaki yargılama aşamasında gerekli her türlü profesyonel hukuki yardımın ayrı ayrı önem arz ettiği unutulmamalıdır. Bu nedenlerle alanında uzman bir ceza hukuku avukatı ile çalışmanızı tavsiye ederim.